Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Dili kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Edebiyat Dili kanalımız ismi Edebiyat Dili ve buradan arkadaşlar Instagram hesabımızı paylaşalım. Instagram hesabımız ise Edebiyat Hocam. Arkadaşlar burada ben size konuları anlatacağım ve notlarımı da Edebiyat Hocam adlı Instagram kanalımda vereceğim arkadaşlar, hesabımda vereceğim ve orada arkadaşlar sizin istifadenize sunmuş olacağım. Edebiyat Hocam'ı da takip ederseniz iyi olur arkadaşlar. Evet, dersimize geçelim arkadaşlar. İlk konumuz sözcük yani kelime anlamı. Arkadaşlar şimdi TYT biliyorsunuz arkadaşlar öne çekildi. Biz de ne yapıyoruz arkadaşlar? TYT'nin öne çekilmesini fırsat bilerek yeniden şöyle bir üzerinden geçelim diyoruz arkadaşlar. Ve bu videonun da sizlere faydalı olacağına inanıyorum arkadaşlar. Şimdi sözcük yani kelime anlamı buradan devam edelim arkadaşlar. Önce sözcüğün ne demek olduğuna bakalım. Arkadaşlar sözcük dilin anlamlı en küçük birimidir. Sözcüğün tanımı bu. Peki hiç düşündük mü sözcüklerin oluşum şekilleri nasıl oluyor? Yani bir dilde sözcükler nasıl meydana geliyor? Bakın arkadaşlar günlük kullandığımız kelimeler var. Bu kelimeleri nasıl oluştuğunu hiç düşündük mü? Bakın mesela bir dilde arkadaşlar oluşum şekilleri nelerdir? Birincisi arkadaşlar nedir? Türetilerek. Bakın türetilerek. Nasıl mesela? Uçmaktan uçak, silmekten silgi, sudan sucu, insandan insanlık. Bakın ne yaptık arkadaşlar? Burada türettik. İkincisi ise arkadaşlar ne diyoruz? Bakın var olan sözcüklerin, bakın var olan sözcüklerin bir araya getirilmesiyle, bir araya getirilmesiyle. Peki bunlar neler arkadaşlar? Hemen söyleyelim arkadaşlar. Bilgi ve saymak kelimesini birleştirince arkadaşlar bilgisayar, buz ve dolap kelimesini birleştirdiğimiz zaman buzdolabı, çek ve yat fiillerini birleştirdiğimiz zaman çek yat, biçmek ve dövmek fiillerini birleştirdiğimiz zaman da biçer, döver şeklinde ne yapıyor arkadaşlar? Oluyor. Peki en önemlilerinden bir tanesi de arkadaşlar nedir?
Yabancı sözcükler almak. Evet, yabancı sözcüklerle mesela arkadaşlar burada ne vardır? Televizyon, radyo, CD, bunları ne yapabiliriz arkadaşlar? Daha da çoğaltabiliriz. İşte asıl önemli olan konu burada başlıyor arkadaşlar. O da nedir? Bakın, var olan sözcüklere yeni anlamlar yükleyerek, yeni anlamlar yükleyerek. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Bir tane böyle bir fiil alalım. Mesela burada ne olsun? Süzülmek kelimesini alsak arkadaşlar, bakın. Süzüldü kelimesini alsak. Buraya yerleştirsek. Çocuk sessizce içeriye süzüldü. Durgun suda tekne kuğu gibi süzüldü. Gelinlik kız gibi süzüldü. Uçurtma gökyüzünde süzüldü. Açlıktan iyice süzüldü. Evet. Bunların manalarına bakalım. Birincisi arkadaşlar nedir? Tabii ki süzülmek nedir? Girmek anlamında kullanılmış. Birincisi girmek anlamında. İkincisi arkadaşlar nedir? Durgun suda tekne durgun suda nedir? Kuğu gibi süzüldü. İlerlemek anlamında. İlerlemek. Gelinlik kız gibi süzüldü. Arkadaşlar gelinlik kız gibi süzülmek nedir? Nazlanmaktır. Değil mi? Nazlanmak. Peki uçurtma gökyüzünde süzüldü. Burada nedir arkadaşlar? Uçmak anlamında. Açlıktan iyice süzüldü. Burada zayıflamak anlamında. Bakın, zayıflamak anlamında. Peki arkadaşlar burada size neyi hatırlattı bu? Arkadaşlar bu nedir biliyor musunuz? Sözcükte çok anlamlılık. Anlamlılık. Evet, zaten arkadaşlar bu dördüncü madde üzerinde nedir arkadaşlar? Sözcük anlamı gitmektedir. Hatta ÖSYM arkadaşlar son yıllarda ne yapar arkadaşlar? Bu kaç değişik anlamda kullanılmıştır sorusu revaçtadır. Yani çok defa karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar biz sözcük yani kelime anlamında neleri göreceğiz? Onlara bir bakalım. Şimdi arkadaşlar burada birincisi nedir? Burada gerçek anlamı göreceğiz. Gerçek anlam arkadaşlar buna temel anlam da deniyor, başat anlam da deniyor. Daha sonra mecaz anlamı göreceğiz. Daha sonra yan anlam, yakıştırmaca, terim anlam, somut anlam, soyut anlam, somutlaştırma, soyutlaştırma, nicel nitel, dolaylama, güzel adlandırma, ad aktarması, duyu aktarımı, kinaye, intak, tariz, yansıma, eş anlamlı anlamdaş sözcükler, karşıt zıt anlamlı sözcükler, eş sesli sesteş sözcükler, genel ve özel anlamlı sözcükler, ikilemeler, söz yorumu, deyimler, atasözleri. Arkadaşlar burada bir check-up yaptığımız zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu konuları işleyeceğiz. Bunlarla ilgili dersimizi bu noktada ilerletmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Geliyoruz gerçek yani temel başat anlama. Evet arkadaşlar, gerçek anlam nedir? Sözcüğün akla gelen ilk sözlük anlamıdır. Neden? Çünkü arkadaşlar bu bir sözcüğün birden fazla gerçek anlamı ne yapabilir arkadaşlar? Olabilir. O zaman biz burada ne diyoruz? Akla gelen ilk sözlük anlamıdır. Arkadaşlar burada gerçek anlam diyorlar, temel anlam diyorlar, başat anlam diyorlar. Ne derlerse desinler sözcüğün akla gelen ilk sözlük anlamı olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Bakın, kafesteki kuşun kanatları rengarenkti. Kafes de arkadaşlar nedir? Gerçek anlamdadır. Kuş nedir? Gerçek anlamdadır. Kanat nedir? Gerçek anlamdadır. Rengarenk nedir? Hepsi arkadaşlar gördüğünüz gibi nedir? Gerçek anlamdadır. Hatta üniversite sınavlarında da arkadaşlar bu sorular karşımıza ne yapıyor? Sıkça çıkıyor. Ve diyorlar ki aşağıdakilerin hangisinde tamamı gerçek anlamlıdır? Biz ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bunu iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Çınar ağacının gölgesinde 3 adam oturuyordu. Bakın arkadaşlar çınarda, ağaçta, gölgede, üçte, adamda, oturmakta hepsi arkadaşlar nedir? Bunların hepsi gerçek anlamda kullanılmıştır. Bakın burada tavuk çok pişkin olmuş. Burada artık ne yapalım arkadaşlar? Sözcükler halinde gidelim. Mesela burada pişkin. Ne demek arkadaşlar? Yani iyi pişmiş, pişme derecesi iyi olan anlamında söyleniyor değil mi arkadaşlar? Burada ne oldu? Gerçek anlamda kullanılmış. Bakın cesaretinin kırılmasına sebep oldu. Arkadaşlar cesaret soyut anlamlıdır. Ama soyut anlamlı oldu diye mecaz olacak diye bir şey yok. Nedir arkadaşlar? Soyut anlamlarda ne yapabilir arkadaşlar? Gerçek anlam olabilir. Bunu da söylemiş olalım.
Kaç yanık yolcuya su verdi? Mesela burada ne yaparız arkadaşlar? Su da, yolcu da nedir arkadaşlar? Gerçek anlamında kullanılmıştır. Şimdi mecaz. Bazı kaynaklarda arkadaşlar buna ne diyorlar? Dolaylı anlamda diyorlar. Peki burada arkadaşlar mecaz anlam dendiği zaman neye bakacağız? Sözcüğün gerçek anlamından tamamen sıyrılarak kazandığı yeni anlamlardır. Bakın, inleyen nameler ruhumu sardı. Sarmak arkadaşlar burada nedir? Bir şeye sarmak anlamında mı kullanılmış? Hayır. Burada gerçek anlamından tamamen uzaklaşmış. Artık burada nedir? Mecaz anlamda kullanılmış. Değil mi? Onun pişkinliği. Arkadaşlar buradaki pişkinlikle bir alakası var mı buradaki pişkinliğin? Hayır. Buradaki pişkinlik ne demek? Onun pişkinliğine bir anlam veremedim. Yani bir işi yapıyor ama üzerine toz kondurmuyor. Sanki başka birisi yapmış gibi rahat bir şekilde olmasına biz ne diyoruz arkadaşlar? Pişkinlik diyoruz buna. Peki burada ne oldu? Mecaz anlamda kullanılmış oldu. Bu suçu örtmeniz doğru değil. Örtmek dediğimiz zaman arkadaşlar bir maddeyi alıp veya bir örtüyü alıp örtmek anlamında mı kullanılmış? Hayır. Burada kapatmak anlamında kullanılmış. O zaman bu da nedir arkadaşlar? Yine mecaz anlamında oluyor. Bakın, gözümden, gönlümden düşen düşene. Arkadaşlar burada gönül nedir? Burada arkadaşlar mecaz anlamdadır. En ufak şeyde kızanın damarına basarlar. Buradaki damar sözcüğü nedir arkadaşlar? Damar sözcüğü de yine burada kanın hareket ettiği yer anlamında değil. Burada nedir arkadaşlar? Onun hoşuna gitmeyecek, kızacak işleri yapmamız. İşte buradaki damar da mecazlaşmış oluyor arkadaşlar. Bakın, çocuğu kavgada iyice benzetmişler. Buradaki benzetmek arkadaşlar nedir? Dövmek. Onu kötü güne koymak anlamında kullanılmış. Burada da ne oldu arkadaşlar? Bakın buradaki de ne oldu? Mecaz anlam oldu. Arkadaşlar hatırlıyorsanız alıştırmalar diye bölümler vardı. Özellikle eski zamanda arkadaşlar kitaplarımızda bayağı olurdu. Alıştırma neydi? Burada öğrendiklerimizi acaba burada uygulayabiliyor muyuz? Biz de arkadaşlar ne yaptık? Burada alıştırmaları koyduk. Bakalım buradakiler neler? Bakalım. Babasının geliriyle beylik taslıyor. Şimdi burada beylik ne demek arkadaşlar? Paralı, pullu, kendine bir şey zannetmek. Peki buradaki beylik ne oldu o zaman arkadaşlar? Burada mecaz anlamda kullanılmış oldu. Odanın perdelerini çekiver. Perde neydi arkadaşlar? Evimizin içini göstermeyen, alet göstermeyen bir eşya değil mi? O zaman buradaki arkadaşlar perdeleri ne olur? Buradaki gerçek anlamda kullanılmış olur.
Evet, gerçek anlamda. Kazanın perde arkası gizliliğini koruyor. Aa bak, buradaki perde ile buradaki perde arasında bir anlam birliği var mı? Tamamen sıyrılmış. Yani burada arkadaşlar nedir? Perde arkası dediğimiz zaman işin arka yüzü demek. O zaman burada ne oldu arkadaşlar? Bakın burada mecaz oldu. Sizin böyle bir işte harcanmanızı istemem. Aa, bu harcamak para harcamak şeklinde mi? Hayır. Burada nedir arkadaşlar? Burada işlevini yitirmek anlamında kullanılmış. Ve buradaki de ne olur arkadaşlar? Mecaz anlamda olmuş olur. Bakın, küçük lamba odayı güçlükle aydınlatıyordu. Buradaki aydınlatma nedir arkadaşlar? Aydınlatma buradaki gerçek anlamda ışığın olması. O zaman burada ne oldu arkadaşlar? Gerçektir. Bakın, öğretmenler toplumu aydınlatmalıdır. Öğretmenlerin toplumu aydınlatması demek burada bir lamba olarak mı düşünülecek? Bir projektör olarak mı düşünülecek? Hayır. Burada insanları eğitmek, değil mi? Onları cehaletten kurtarmak anlamında kullanıldığı için buradaki aydınlatmada ne oldu arkadaşlar? Mecaz anlamda olmuş oldu arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar yan anlama bakıyoruz. Yan anlam nedir arkadaşlar? Yan anlam ise sözcüğün gerçek anlamıyla ilişki kurularak kazandığı yeni anlamlardır. Ne demek? Bu yakıştırmaca da diyoruz değil mi? Yani gerçek anlamıyla ilişki kurulacak. Bakın bizim dişlerimiz var değil mi? Ama tarağınkini de ne yapıyoruz arkadaşlar? Tarağın dişleri derken burada yan anlamda kullanılmış oluyoruz. Benzerlik ilgisinden yola çıkarak. Titanic gövdesinden su almaya başladı. Bakın burada bir gövde var. Bir de nedir arkadaşlar? İnsan gövdesi var. Bir de nedir? Geminin gövdesi var. Benzerlik olarak ne yapılmış arkadaşlar? Kullanılmış. Bu işin başında kim var? Bakın buradaki baş dediğimiz zaman arkadaşlar baş ne yapar arkadaşlar? Karar verir. Buradaki de karar veren anlamında, yani çekip çeviren anlamında. Bu da nedir arkadaşlar? Bu da yan anlam olmuş oluyor. Şehrin göbeğinde bir kuyumcu soyuldu. Bakın göbek arkadaşlar yine gerçek anlamında ilişki kurarak, yani tam ortası anlamında kullanılıyor ve bu da nedir arkadaşlar? Yan anlam, yani yakıştırmaca oluyor arkadaşlar. Şimdi terim anlama bakıyoruz. Terim anlam neydi? Bir bilim, sanat, meslek dalıyla veya bir konu ile ilgili kavramlardır. Arkadaşlar bu kavramları sadece onlar bilebilir.
Yani eğer ilgiliysek biz de bilebiliriz ama çoğunlukla nedir arkadaşlar? Bu işin erbabı, yani o işte uğraşanlar, o işte meşgul olan kişiler tarafından bilinen sözcükler. Bakın, sanatçının son oyunu 3 perdeden oluşuyor. Buradaki perde dediğimiz zaman arkadaşlar tiyatrodaki bir terim anlam oluyor. Bakın, şiirin kafiyesini bulunun. Kafiye nedir arkadaşlar? Edebiyatla alakalı bir terimdir. Hakem penaltıyı vermedi. Bakın, penaltı nedir arkadaşlar? Penaltı ise futbol ile alakalı bir kavramdır. Dünya güneşin çevresinde de döner. Hem dünya hem güneş nedir arkadaşlar? Bunlar bir arkadaşlar terim anlam olarak karşımıza çıkıyor. Bakın, burada çok önemli bir nokta var. Mecaz anlamdaysa terim olmaz. Yani terim özelliğini ne yapar arkadaşlar? Yitirir. Bakın, dünya kadar işim var. Arkadaşlar bir insanın dünya kadar işi varsa burada ne vardır? Abartma anlamında var. Abartma anlamı. Ve bu abartma anlamı olduğuna göre de mecazdır. Ve burada nedir arkadaşlar? Terim anlamı olarak kullanılmamıştır. Bakıyoruz hemen. Sanat meslek dallarının isimleri terim olmaz. Ne demek? Yani coğrafya, edebiyat, müzik, fizik, futbol, değil mi? Basketbol. Bunlar ne yapmaz arkadaşlar? Bunlar terim anlamı olmaz. Bunlarla alakalı kavramlar. Mesela coğrafya dediğimiz zaman enlem boylam. Edebiyat dediğimiz zaman aruz, işte mesnevi falan. Müzik dediğimiz zaman arkadaşlar nota falan. Fizik dediğimiz zaman arkadaşlar basit makineler falan filan. Bunlar nedir arkadaşlar? Bakın bunlar terim anlamı olur ama bu şekilde olmuyor. Şimdi arkadaşlar somut soyut anlam ilkokuldan beri bize anlatılan, artık gına gelen şey ama ne hikmetse arkadaşlar sorularda da göremediğimiz noktalardan. Şimdi bakalım arkadaşlar bu somut soyut anlam nedir? Somut arkadaşlar 5 duyu organımızdan en az birisiyle algıladıklarımız, yani nedir? Gözümüzle, kulağımızla, dilimizle, derimizle, burnumuzla, değil mi? Algıladıklarımız somut. Bunların hiçbirisiyle algılayamadıklarımızsa soyuttur. Bakın, sevdiğine sözü olan bir kilim dokur. Bakın buradaki kilim nedir arkadaşlar? Buradaki gerçek somuttur. Ne yaptık arkadaşlar? Bunu gördük. Peki buradaki gönlüm dediğimiz zaman nedir arkadaşlar?
Burada soyuttur. Burada Fatih Kısaparmak'ın arkadaşlar çok eski zamandaki Kilim adlı türküsünden alınmış. Sevdiğine sözü olan bir kilim dokur. Bu gönlümü kilim yaptım yoluna serdim. Kilim sevgiliye çağrı, aşka davettir. Bakın aşk nedir arkadaşlar? Buradaki soyuttur. Değil mi? Aşk soyuttur. Sevgili arkadaşlar, sevgili dediğine göre artık ne yapmış? Başka birisinin bir kız yerine geçtiği için veya bir erkeğin yerine geçtiği için ne oldu arkadaşlar? Burada yine somut olarak kullanılmış. Renk nedir arkadaşlar? Somuttur. Şikayet nedir arkadaşlar? Soyuttur. Hasret nedir arkadaşlar? Soyuttur. Kilim zaten demiştik bunlar gerçek anlamda olduğu. Buradaki dil derken arkadaşlar yine nedir? Soyut anlamda kullanılmıştır. Ve burada arkadaşlar sır nedir? Soyut anlamdadır. Ömür nedir arkadaşlar? Soyut anlamdadır. Günah, ayıp bunlar nedir arkadaşlar? Soyut anlamdadır. Gönül yine soyut anlamdadır. Aşk soyut anlamdadır. Değil mi? Bunlar arkadaşlar kilim somuttur. Bu şekilde arkadaşlar ne yapıyoruz? Somut, soyut anlamı da söylemiş oluruz. Burada şuna dikkat edelim arkadaşlar. Rüya nedir? Soyuttur. Niçin? Hani biz ne yapmıyoruz arkadaşlar? Rüyayı görmüyoruz. Rüya nedir arkadaşlar? Soyut olan bir hadisedir ve bu zihinsel bir olaydır. Niye? Çünkü gözlerimiz kapalıyken nasıl göreceğiz? Bu kadar basit. Geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bir de ne var burada? Somutlaştırma. Evet arkadaşlar bakın burası çok önemli. Buraya dikkat. Burada sorular geliyor. Ne diyoruz arkadaşlar? Soyut sözcüklerin anlam genişlemesi yoluyla somutlaşmasıdır. Yani ne yapacak? Anlam genişleyecek ve burada somutlaştırma olacak. Bakın arkadaşlar iyi nedir? Kötü nedir? Soyuttur değil mi? Ama burada iyi iyiler dediğimiz zaman, kötü kötüler dediğimiz zaman burada ne yaptı arkadaşlar bakın? İnsanlar yerine geçmiş oldu. Ve burada arkadaşlar adlaşmış sıfat oluyor. Ve bunlar ne oldu arkadaşlar? Bunlar somutlaşmıştır. Canlar dedi gamsız reis açık olsun bahtımız. Buradaki can nedir arkadaşlar? Can görünmez değil mi? Ama buradaki canlar dediğimiz zaman insanlar anlamında kullanılmış ve bu da nedir arkadaşlar? Somutlaştırmaya gidiyor. Rüya, dün seni rüyamda gördüm. Arkadaşlar bakın buradaki rüya nedir arkadaşlar? Bir kız ismi yerine geçmiş değil mi? Burada ne olacak kız ismi yerine geçtiği için? Somutlaştırma olacak. Peki şuradaki rüya nedir? Bakın şu rüya soyuttur. Şuradaki rüyada ne yapmıştır arkadaşlar? Somutlaştırılmıştır. Evet. Şimdi soyutlaştırmaya bakıyoruz. Burası da önemli arkadaşlar. Bakın sorularda genellikle göremediğimiz yerler buralar. Basit ama göremediğimiz yerler. Bunlar ne yapması lazım arkadaşlar? Oturması lazım bu konuların. Şimdi baktığımız zaman soyutlaştırma neydi? Somut sözcüklerin anlam genişlemesi yoluyla soyutlaşmasıdır.
Şimdi baktığımız zaman bu kafa ile hiçbir işte başarılı olamazsın. Artık arkadaşlar kafa nedir burada? Somuttur değil mi? Ama burada nedir bu mantıkla, bu duyguyla, bu düşünceyle, bu mantaliteyle değil mi? Başarının anahtarı sende. Bu anahtar arkadaşlar evin anahtarından bahsediyor. Arabanın anahtarından mı bahsediyor? Hayır. Buradaki arkadaşlar nedir? Tamamen burada arkadaşlar ne yaptı? Soyutlaşmıştır. Bu sorunun başka çözüm yolu. Arkadaşlar yol neydi? Üzerinde gidilen gelinen yerde o somuttur. Ama burada nedir? Yol yöntem olarak kullanılmış. Bu da ne yaptı arkadaşlar? Yine soyutlaştırma oldu. Bu konuya başka pencereden bakıyorsun. Bakın pencere burada nedir arkadaşlar? Yani farklı bir dünya görüşüyle bakıyorsun. Ve burada da ne yaptı arkadaşlar? Soyutlaştırma olmuş oluyor arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Buna çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Mesela taş kalpli. Taş kalp dediğimiz zaman taş nedir arkadaşlar? Somuttur. Ama burada taş kalp dediğimiz zaman orada arkadaşlar ne yapmıştır? Soyutlaşmıştır. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi yine arkadaşlar burada küçük bir alıştırmamız var. Ona bir bakalım. Alıştırmada dediğimiz zaman arkadaşlar nedir? Bakın saati çekmecenin gözüne koymuştu. Şimdi göz gerçek anlamda nedir? İnsanın görme organıdır. Doğru mu? Bu görme organı nasıl? İçe çökük bir şekildedir değil mi? Çekmecenin gözü de bundan arkadaşlar ne yapılmış? Bir ilgi kurulmuş. O zaman burada ne olacak arkadaşlar? Bu yan anlam olacak. Bakın ne kadar basit değil mi? Yani o kadar zor bir konu değil. Bağlaçlardan önce virgül konulmaz. Evet, hadi bakalım. Buradaki bağlaç virgül ne olacak? Bunlar acaba dil bilgisi ile ilgili kavramlar mıdır? Evet, o zaman bunlar ne oldu arkadaşlar? Terim anlamı oldu. Sevgi çiçeklere olan sevgisiyle bilinir. Buradaki sevgi nedir? Soyuttur değil mi? Soyut anlamdır. Peki buradaki sevgi nedir?